Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk videom. Ee, Arkadaşlarımdan görerek başladığım bir video. Ee, Bugün lepistes balıklarımı size göstereceğim. Kendi büyüttüğüm güzel balıklarımı. Ee, yemlerini de göstereceğim videonun sonlarına doğru. Ee, fazla uzun tutmayacağım çünkü ilk videom olduğu için. Bunları kendim büyüttüm. Ee, şu an bir tanesi doğum doğumhanede, onu doğurtacağım. Doğuracak yani. Ee, şu an size şey yapayım. Ee, yemimi göstereyim. Böyle mikro yem kullanıyorum yavrular için. Şu şekilde. İstiyorsanız vereyim. Görün. Evet, nasıl yediğini görüyorsunuz şu anda. Diğerleri kokusunu alıp gelecektir. Şu yemi de diğer anaç, molly, karışık akvaryumun var. Onu, onu da kullanıyorum. Şöyle proteinsel biyom, tropikal mix. Onları göstermem, göstereyim sizlere. Şöyle burada kullanıyorum. Burada karışık bir akvaryumum var. Ee, bunlara da yem, yemini vereyim. Siz görün. Bugün vermemiştim yemini. Bir dakika, açıyorum. Tek elle yapmak gerçekten çok zor. Açamadım, bir dakika. Ve veriyorum. Ve görüyorsunuz nasıl yediğini. Balıklarım işte böyle. Şu kılıç kuyrukların gördüğünüz hepsi kendi yavrum. Moller de kendi yavrum, siyah olanlar. Tetraları kendim aldım. Bu da bir tane lepistes yavrum. Şu fanusta bakıyorum. Yeni yıkadığım için oraya koymak zorunda kaldım. Böyle. Bu ilk videom olduğu için kötü olmuş olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.